otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala AK Parti'de seçim çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Kahramanmaraş'ta milletvekilleri de sahada durdurak bilmezken, Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, Rıdvan Hoca Yeraltı Çarşısı esnaflarıyla bir araya gelerek onların sıkıntılarını ve isteklerini dinledi.
Hamdolsun. İyiyiz abi. Ne satıyoruz burada? Halı var, şey var. Emeklilerimizle ilgili vatandaşımızın bir haklı beklentisi var.
Esnaflarla hasbihal eden Kirişci, partisinin adaylarının projelerini esnaflara anlatarak desteklerini istedi.
Evet. Niye söylemiyorum?
Esnaf ziyareti sırasında açıklamalarda bulunan AK Parti Milletvekili Vahit Kirişci şu ifadelere yer verdi.
Tabii ki biz sürekli sahada olan bir siyasi partiyiz. yirmi iki yıldan beri bu çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Belki de en büyük gücümüz sürekli vatandaşımızla, e, toplumun her kesimiyle içli dışlı olmamız. Netice itibariyle e, gündelik hayatı onlar yaşıyorlar ve onlar kendi ticaretleriyle ve kendi faaliyetleriyle ilgili konularda yeteri kadar tecrübe sahibiler. Hem bunu paylaşıyorlar hem de toplumun içinde oldukları için yine toplumun farklı kesimlerinden kendilerine akseden konuları da iletiyorlar. Tabii ki burası e, kadim bir çarşı oldu artık. Epeyce bir zamandan beri buradaki esnaflarımız faaliyetlerini yürütüyorlar. E, biz de özellikle bu otuz bir Mart seçimlerinde hem Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın hem de ilçe belediye başkan adaylarımızın e, kendi ilçelerinde ve büyükşehir genelinde yapmak istedikleri projeler hakkında bilgi veriyoruz ve onların bu konudaki görüşlerini alıyoruz. Son derece pozitif, son derece olumlu, son derece müsbet değerlendirmeler olduğunu ve şu ana kadar da vatandaşlarımızın büyük bir sevgisi ve sempatisiyle buluştuğumuzu söyleyebilirim. Biz de onlara hayırlı Ramazan dileklerimizi sunuyoruz. Bol bereketli kazançlar kendilerine diliyoruz. İnşallah otuz bir Mart'ta da Kahramanmaraş'ımız en doğru kararı vererek bir an önce yerel yönetimler noktasında da artık önümüzdeki beş yıl için yeni bir süreci başlatmış olacağız. Sizlere de bizleri takip ediyorsunuz. Ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten yaptığınız şey de bizim için de çok kıymetli, çok değerli. Sağ olun.